Tekrardan merhaba. Ben psikolojik danışman Kübra Çalı TAŞ. Nasılsın? Umarım iyisindir. Benim de dahil olduğum, neredeyse küresel boyutta yaşadığımız zor bir yılın ardından böyle bir video çekme ihtiyacı hissettim. Bu videoyu hazırlarken bolca pozitif psikolojiden yardım aldım. Peki nedir pozitif psikoloji? Bu ekole kadar diğer birçok kuram genelde bir sorunu halletmek için veya insanın mutluluğunu beslemek için olumsuzlukları saptayıp bunlar üzerine yoğunlaşarak sorunu halletmeyi seçmiştir. Ama pozitif psikoloji bu odağı olumsuzlardan olumluya doğru çevirmiştir. Yani insanın enerjisini kendi zaaflarıyla ve eksiklikleriyle savaşmaya harcamak yerine kendi güçlü yönlerini öne çıkarmaya harcaması gerektiğini savunur. Yani arkadaşım, kendi içinde ölçü birimi olmayan ama teraziye koyduğunda diğer birçok şeye ağır basan bir şey bulman gerekiyor. Bu seni güçlü kılmalı ve seni değerli bir insan yapmalı. Değerden kastettiğim şey değerlerimiz. Peki pozitif psikoloji ne öneriyor insana bunu yaparken? Üç tane ana başlık sayabiliriz. Birincisi iyimserlik, ikincisi duygu yönetimi, üçüncüsü ise başarısızlığın öğrenmeye yardımcı olabileceğini görme yetisi. İyimserlik dışında diğer ikisini daha önceki videolarımda bol bol aslında aralara serpiştirerek konuştum. O yüzden bugün sadece ve sadece iyimserlikle ilgili konuşmak istiyorum. Peki nedir iyimserlik? Bazılarımıza göre aptallık. Çünkü akıl sağlığı yerinde olan bir insan bunca şeye rağmen hala iyimser kalamaz. Kimilerine göre büyümemişlik. Çünkü yeterince yaşayan ve öğrenen birisi bir yerden sonra iyimserliği bir kenara bırakır. Kimilerine göre ise imkansız. Çünkü iyimserlik dediğimiz şey mümkün değil. Ama araştırmalar gösteriyor ki iyimserliğin mutluluğumuzla olan ilişkisinin yanında sağlığımıza da katkısı oldukça fazla. Hatta kalp ameliyatı geçiren insanlarla yapılan bir araştırmada iyimser olanların olmayanlara göre daha yüksek iyileşme oranlarının olduğu ortaya konmuş. Peki tamam, iyimser olmak gerçekten faydalı. Peki her şeye rağmen iyimser olabilir miyiz? Veya iyimser olmak öğrenilebilir mi? Pozitif psikolojiye göre, ki parantez açıyorum, pozitif psikoloji kanıta dayalı bir ekoldür aslında. Yani ne söylüyorsa mutlaka kanıtı vardır. Evet, pozitif psikolojiye göre iyimserlik öğrenilebilir. Aslında hepimiz iyimser olmayı biliriz. Bir yerde bu kırılmıştır. O yüzden asıl mesele iyimser olmakla arandaki engelleri kaldırmak ve iyimser olmaya kendini ikna etmek. Peki bunu nasıl başaracağız? Öncelikle kişinin kendini kendi başına veya bir uzman desteği alarak karakterini, manevi yanlarını ve kişiliğiyle ilgili kısımları analiz etmesi gerekiyor. Yani temelde yine yola kendini tanıyarak çıkması gerekiyor. Ve bunu yaparken kişiyi rahatsız eden olumsuz düşüncelerinin köklerini araştırabilecek kadar cesaretli ve bunu yapmaya istekli olması gerekiyor. Hadi bir örnek ele alalım. Karamsarlığını haklı çıkaran bir yaşantını düşün. Mesela ben iki bin yirmi gelmeden çok mutlu oluydum. Hayallerim vardı. Bu yılda gerçekten iyi iş çıkaracaktım. Ama buna rağmen karamsarlığımı öyle besleyen bir yıl oldu ki hepimiz bu konuda belki de hemfikiriz. Evet, bu örneği tutalım elimizde.
Öncelikle bu sene boyunca karamsarlığını haklı çıkaran şeylere karşı nasıl tepki gösterdin? Sürekli ve sürekli olumsuz haberlere, bilgilere, hatta yaşantılara maruz kaldık. Senin tepkin ne oldu? İşte bu kısmını farkındalıkla incelemen gerekiyor. Peki bu nasıl olur? Öncelikle olay ve duygularını, davranışlarını ve düşüncelerini iyi ayrıştırman gerekiyor. Bunu yaptığında aslında hangi olaya nasıl tepki vermişsin ve bu sende nasıl bir duygulanım yola çıkarmış ve karamsarlığını nasıl beslemiş daha iyi fark edersin. Ve sonra sonuca tekrar bak. Peki düşünme şeklindeki hangi eğilim durumu daha da beter yapmış? İşte bu kısım çok önemli. Yani olaylara karşı verdiğin tepkilerde, verdiğin cevaplarda kendi düşünme şeklin durumu ne kadar etkilemiş bunu fark etmen gerekiyor. Bunu yaptığın zaman değişim için şunu da eklemen lazım. Birazcık iyimserlikle durumu nasıl ve ne kadar değiştirebilirdin? İşte bu sorudan başlayacağız. Belki de şöyle diyebilirsin. Olanlar olmuş, iyimser veya karamsar olmak neyi değiştirir? Evet, İşte senin varoluşun ve bir şeyleri değiştirme gücün burada devreye giriyor. Sen bir yol değilsin ki olanlar üzerinden geçip gitsin. Hayır, tam tersi. Olanlar senin yürüyüp geçtiğin bir yol. Nerede duracağın, nereden döneceğin ve yürürken nereye bakacağın senin elinde. Üstelik hayatta olduğun sürece yürümen gereken bir yolda yola devam edecek enerjiyi kendinde bulabilmen için iyimserliğe daima ihtiyacın olacak. Buraya kadar iyimser olmanın ne kadar önemli olduğunda hemfikirsek eğer şu kısma geçelim. Peki senin iyimserlikle aranda duran engeller neler? Ve hangilerini bir basamak haline getirip basıp yükselebilirsin? Evet, engeller sadece takılıp düşelim diye değildir veya hedefimizle aramızda yolumuzu kesmek için de değildir. Aslında bazen onlar birer merdivendir. Ama bu cümleyi kurmak için bile biraz iyimserlik gerekir. Birçoğumuz iyimserlik ve karamsarlık arasında gerçeklik kısmında durmayı tercih eder. Hatta birçoğuna göre iyimserlik ve gerçekçilik birbirinin zıttıdır. Ama bence bu imkansız. Çünkü nasıl bir isim ve bir sıfat birbirinin zıttı olabilir? İkisi de ayrı kulvarlardadırlar. İyimserlik ve kötümserlik birer sıfattırlar. Ama gerçekçilik bir isim. Yani ol, gerçekçi ol. Ama gerçekçiliğini neyle niteleyeceğini çok iyi seç. İyimser bir gerçekçilik mi, kötümser bir gerçekçilik mi? Bunlar aynı zamanda birer beklentidirler. Yani olmasını beklediğin şeyi gerçekçi bir şekilde ele aldığında olayı karamsar mı veya iyimser mi baktığın senin beklentini de belirler. Peki bu ne ifade ediyor? Hemen bir örnek üzerinden gidelim. Olmasına yaklaşık iki gün olan bir olay düşünelim. Bu olay olumsuz sonlanacak. Bir şeyler berbat olacak. Ama biz bunu kesinlikle bilmiyoruz. Karamsar gerçekçi bakan bir insan bu olayın gerçekleşmesine iki gün olmasına rağmen şimdiden üzülür, kızar, gerilir, öfkelenir ve sürekli tedirgindir. İyimser gerçekçi bakan birisi ise rahattır. Olumlu olacağını düşünür. O iki gününü O şekilde geçirir. İki günün sonunda sonuç değişmemiştir. Sonuç olumsuzdur. Peki bu durumda iyimser insanın yaşadığı bir hayal kırıklığı vardır. Kötümser insanın ise ben zaten biliyordum düşüncesi vardır. Peki hayal kırıklığıyla bezenmesine rağmen olumsuz sonuç diğer taraftaki olumsuz sonuçtan, yani karamsar beklentiye sahip olan kişinin yaşadığı olumsuz sonuçtan daha mı kötüdür? Çünkü karamsar düşünen bir insan iki gün fazla buna üzülmüştür. İyimser düşünen bir insan ise sadece olay gerçekleştiğinde o anki hazır bulunuşluğuna dair bir olumsuz duyguya kapılır. Bu çok normaldir. Hayal kırıklığı da yaşar ancak hayal kırıklığı insan için bir öğrenme deneyimidir de. Bu insan iyimserliğini cebine tutarak daha gerçekçi olmayı ve bir dahakine her şeyi daha iyi değerlendirmeyi öğrenir. Amaç da bu değil midir zaten? Kendimizi geliştirmek. Etrafımızda vardır iyimser insanlar. Bazen rahatsız oluruz. Pollyanna deriz onlara. Hiç gerçekçi olmadıklarını, hatta bazen aptal olduklarını bile düşünebiliriz. Eğer böyle insanları tanıdığında rahatsız oluyorsan kendine şu soruyu sor. Acaba benim de hayatımda duyduğum eksiklik bu olabilir mi? Ve o kişiden bu özelliğin onda olup bende olmamasından dolayı rahatsız oluyor olabilir miyim? Bunu sorduğun zaman eğer bir an durup düşündüysen bence iyimser olmaya ihtiyacın var. İyimser olmanın, olaylara iyimser bakmanın gerçekçiliğin zıttı olmadığını unutma. Yaşadığımız şeylere verdiğimiz tepkiler ne kadar olumsuz olursa olsun hepsi normal ve sağlıklıdır. Ancak iyimserlik bir düşünme şeklidir. Yani başına gelen kötü bir şeye bir şey olmaz dediğin zaman iyimser olmuyorsun. Henüz başına bir şey gelmeden veya geldikten bir süre sonra olayı değerlendirirken yaptığın yorumlar seni iyimser yapar. İyimser olmak hayata karşı olumlu bir beklentiye sahip olmaktır. Bunun zararları da olabilir ama pozitif psikolojinin dediği gibi bunun zararlarının hepsini öğrenmeyle ilişkilendirmek iyimserliğimizi korumaya, karamsar olmanın ise bize verdiği zararı kendimizden uzak tutmaya yarar. Bir söz var. Kötümser insan fırsatın içerisindeki imkansızlıkları ve zorlukları görür. İyimser insan ise sıkıntılar içerisindeki imkanı görür. Hangisi için hedefine varma daha mümkündür? Evet, biraz daha gerçekçi bakarsak bu seneyle ilgili iyimser bir değerlendirme yapmanın aslında birçok yolu var. Evet, iyimserlik her ne kadar rahatsız edici de olsa birçok zaman mümkün. Çünkü iyimserlik bir sonuç değildir. İyimserlik bir toplamdır. Yani işlem içerisinde bir sürü eksi girebilir, bir sürü artı da girebilir. Sonuçlarda her zaman artıların daha fazla olduğunu fark etmek sizi iyimser kılar, eksileri görmezlikten gelmek değil. Pozitif psikolojinin dediği gibi insan kendi içerisinde değerli bir şey bulmalı, kendini güçlü kılan ve buna odaklanmalı, bunu çerçeve içerisine almalı. Bardağın dolu tarafına bakarken gerçekçi bakmalı ve o gerçekçi olan dolu tarafı kendine dair iyi özellikleriyle doldurmalı. Yani en nihayetinde kendine yaptığın gerçekçi ve kendi hakkını veren bir değerlendirme İyimser olmanın en güzel yollarına çıkan bir adımdır. Etrafta fırtınalar koparken karların içerisinde açan o çiçeği düşün, kardeleni düşün. Eğer o karamsar bir çiçek olsaydı filiz bile veremezdi. Pozitif psikolojinin dediği gibi bizim hayatımızın amacı mutlu olmak gibi görünse de aslında çoğu zaman varılabilecek en iyi hedef yine de mutlu olmaktır. Yine de mutlu olduğumuz bir sene olmuştur umarım. Kendinize çok iyi bakın. Bu tip videoları seviyorsanız, beğeniyorsanız ve faydalı buluyorsanız beğenmeyi, abone olmayı ve insanlarla paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.